Bu videomuzda sizlerle mantıksal operatörlere göz atacağız. Mantıksal operatörler genelde iki şartın doğruluğunu, bir değişkenin bir değişkene olan büyüklüğünü veya küçüklüğünü ya da bir değişkenin bir sayıya eşit olup olmadığını kontrol etmeye yarayan mekanizmalardır. Hep beraber bu mekanizmaların nasıl kullanıldığına bakalım. Asset kısmına sağ tıklayarak bir C# script oluşturuyorum ve buna bir isim veriyorum. Ardından scriptimi açıyorum. Şimdi ben burada sizlere bunları açıklama satırlarıyla yazdım. Üzerinden konuşalım. Şimdi ilk operatörümüz ve operatörü. İki tane ve işaretiyle yapılır. Bunun anlamı sağına ve soluna yazılan şartın ikisini de doğru bulursa işlemi yapar, bulmazsa belirlediğiniz işlemi yapar. Yani gündelik hayattan bir örnek vereyim. Markete git, ekmek ve yumurta varsa süt al dediğimde ekmek ve yumurtanın olmasını beklerim ki süt alabilmek için gibi düşünebiliriz. Ekmek veya sütten herhangi birisi yoksa yumurta alamam. Diğer operatörümüz veya operatörü. Bunu da aynı örnekle örnekleyecek olursak şu şekilde. Markete git, ekmek veya süt varsa yumurta al. Şimdi ekmek ya da süt varsa ben yumurta alabilirim. Yani sağa ve sola yazdığım şartlardan biri doğru bile olsa işlemi yapıyor. Daha sonra eşit değilse geliyor. Eşit değilse işleminde, yani operatöründe genelde bir sayının bir değişkenin bir sayıya eşit olup olmadığını kontrol ederiz. Daha sonra matematiksel operatörler geliyor. Matematiksel operatörler normal bildiğimiz matematikteki gibi küçüktür, büyüktür, küçük eşittir, büyük eşittir ya da eşittir gibi kullanılır. Şimdi eşittir de dikkat etmemiz gereken nokta tek eşittir işaretiyle değil. Şart içerisinde kullandığımız için iki tane eşittir işaretini peş peşe koymamız gerekiyor. Matematiksel işlem operatörlerinde ise klasik matematiksel işlemler toplama, çıkarma, bölme, çarpma ve bunun peşine sizler için bir de modu ekleyelim. Mod alma gibi işlemler mevcuttur. Şimdi bunları hep beraber birer örnekle test edelim. Update kısmına mantıksal operatörleri test etmek için bir şart yazacağım. Bunun için ilk önce bir değişken oluşturmam. Sayı şöyle yapayım. Public tipinde, integer veri tipinde, yani bu sayısal bir veri olduğu için sayı eşittir 10 diyorum. Şimdi update kısmına bir şart yazıyorum. Eğer sayı 5'ten büyükse ve diyorum. İlk ve şartını kontrol edeceğim. Ve sayı şöyle diyeyim 20'den küçükse diyelim. 20'den küçükse bana şöyle desin.
Debug.log'da bana doğru yazsın. Eğer değilse else bana debug.log'da yanlış yazsın diyorum. Bunları dedikten sonra scriptimi kaydedip Unity ekranında deneyelim bakalım. Ve şartı nasıl çalışıyor? Unity ekranına döndüğümde yeni bir oyun nesnesi oluşturuyorum. Bu oyun nesnesinin içerisine oluşturduğum script'i atıyorum. Hemen bakıyorum, burada sayım 10 olarak gözüktü. Başlatıyorum oyunumu. Konsol ekranına bakıyorum. Bana diyor ki doğru. Neden doğru diyor? Hemen bakalım. Bana diyor ki doğru. Neden doğru diyor? Hemen beraber bakalım. Sayımız 10 olduğu için 5'ten büyük. Sayımız 10 olduğu için 20'den küçük. Yani ve operatörüyle iki şartı da sağladık. Bu yüzden doğru cevabını aldık. Veya'ya bakalım. Buraya veya yazarsak ne olur? Şimdi sayı 5'ten büyük, sayı 20'den küçük. İki şartı da sağladı. Birini yanlış yapalım. Sayı 11'den büyük değil ama 20'den küçük bir şartı sağladık. Bakalım doğru mu yazacak, yanlış mı yazacak? Kaydediyorum. Unity'ye dönüyorum. Oyunumu durdurup konsol ekranımı temizliyorum ve tekrar başlatıyorum. Bana doğru şart, doğru olarak yanıt verdi. Yani yazdığım şartın doğru olduğunu belirtiyor. Çünkü bir tanesi verdiğim durumu sağlıyor. Yani sayı 20'den küçük. Şimdi eşit değilseye bakalım. Sayı 5'e eşit değilse, ki sayı 5'e eşit değil, sayı 10. 5'e eşit olmadığı için doğru cevabını verecek muhtemelen bize. Eğer sayı 5'e eşit olsaydı, yani bu şartın dışında bir şey olsaydı yanlış cevabını verecekti. Kaydedelim bakalım. Durduruyorum oyunumu. Konsol ekranımı temizliyorum ve çalıştırma butonuna basıyorum. Doğru diyor. Neden doğru diyor? Çünkü sayı 5'e eşit değil. Burada büyüktür küçüktür işaretlerini kullanalım. Şimdi sayı 5'ten küçükse, sayımız 5'ten küçük mü? Hayır değil. O zaman bana yanlış cevabını vermeli. Oyunu tekrar durduruyorum. Konsol ekranımı temizleyip çalıştırıyorum. Bakıyorum yanlış cevabını verdi.
Bir de buradan sizinle eşittir'i kullanalım. Sayı 10'a eşitse diyelim. Sayımız 10'a eşit olduğu için bize doğru demek zorunda. Konsol ekranımı temizliyorum. Oyunumu başlatıyorum. Doğru cevabını verdi. Şimdi bir de sizlerle beraber bu kodlarımızı silip burada gelip iki sayının toplamını ya da mod almasını gösterelim. İkinci bir değişken oluşturuyorum. Gene integer tipinde çünkü toplama, çıkarma, bölme gibi işlemleri yapacağım. Sayı 2 diyorum. Eşittir 5 diyorum. Geliyorum start kısmına. Sayı artı sayı 2 diyorum. Şimdi bu normalde mantık olarak baktığınızda doğru bir işlem. Evet, ama program için ben bunu bir değişkene atmalıyım ki iki sayının toplamını hafızada tutsun. O yüzden bu iki sayının toplamı sayısal bir veri vereceği için ben buraya integer tipinde toplam adında bir değişken oluşturuyorum. Toplam eşittir sayı 1 artı sayı 2 diyorum. Artık bunu programa doğru olarak kabul ettirdim. Şimdi debug ekranıma gelip toplam değişkenini yazdırıyorum. Bakalım ne verecek bize. Start kısmında yazdım ki tek sefere mahsus yapsın. Oyunu durdurdum. Başlattım. Bana 15 değerini verdi. Bakalım 10 ile 5'in toplamı 15. Evet, doğru bir işlem yapmışım. Şimdi çıkarma ve bölme de bu şekilde gidiyor. Bir de mod almayı görelim. Mod alma sayı 1'in sayı 2'ye göre olan modunu alacak. Yani onun 5'i olan modunu alacak ve bize muhtemelen 0 değerini vermeli. Çünkü onun 5'ten kalan modu 0. Hadi hep beraber görelim. Konsol ekranımı temizledim. Oyunu durdurdum. Konsol ekranımı temizledim ve başlattım. 0 değerini verdi. Çünkü 10 5'e bölündüğünde 0 değerini veriyor bize. Yani kalanı olmuyor. Normalde 2 değerini veriyor. 15'e bölündüğünde 2 değerini veriyor ama modda kalanını bize verdiği için 0 kalanı oluyor. Bu da doğru. Şimdi burada matematiksel işlem operatörlerini de yaptığımıza göre bir de işlem önceliğini verelim ve videomuzu bitirelim. İşlem önceliğinde şu şekilde. İlk önce matematikteki gibi parantez içerisindeki işlemi yaparken, tabi buradaki işlem ne olursa olsun, istersek bölme yapalım ve ardından toplama yapalım. Matematikteki gibi ilk önce parantez içini kullanıp iki sayıyı birbirine bölecektir, sonra 2 ekleyecektir. Yani bize sayı bölü sayı 2, 10 bölü 5'ten 2 değerini verip üzerine 2 ekleyince 4 değerini vermesi gerekiyor. Hadi beraber kontrol edelim. Konsol ekranımı temizledim ve başlatma butonuma bastım. Bana 4 değerini verdi. Şimdi bu videomuz bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.